Evet. Burası da işte en tepesi. Yani o dağın en tepesi. İnanamıyorum. Dinlene dinlene çıktık. Fakat tabii çok merdivenden ziyade bir de yükseklik korkusu olanlar için felaket bir destinasyon. Yani nasıl anlatayım size, arkanıza bakmadan çıkıyorsunuz. Ama o dağın en tepesinde olduğuma inanamıyorum. Bakalım. Biraz Muscoflex, biraz Alvarez karıştırırız akşam. Şimdi bir de burayı inmek var. Benim merdiven inmede problemim var. İnşallah çok kötü olmam. Aslında bunun tarihini size anlatmak isterdim ama onu da artık bir postun açıklamasına yazarız. Açıkçası çok bilmiyorum. Geldim. Evet, çok eski, çok güzel, çok olağanüstü. Neden bu kadar yüksekte yaşadılar o zamanlarda? Nasıl oldu bu iş?